C. Adliye. Adliye şer'i yargı, örfi yargı olarak ikiye ayrılmıştır. Kadılar şer'i davalara bakar, başlarındaki Kadîl Kudat merkezde Selçuklu devrinde Bağdat'ta mahkeme reisliği yaptığı gibi bütün kadılara da murakebe ederdi. Tereke, hayrat işleri ve vakıfların idaresi, vakfiyelerin tanzimi de kadılara aitti. Hanefi ve Şafii fıkhı hukuku esaslarına göre muamele yürüten kadıların hükümleri kesindi. Ordu mensuplarının davaları kadı askerler tarafından görülürdü. Mısır'da kadı tarafından imzalı açıklamalarla sultana arz edilirdi. Örfi ve kanuni meseleleri hal ile vazifeli ayrı mahkemeler vardı. Başında Emir İdat, Adalet Bakanı'nın ve taşrada bunun naipleri ve inzibat memurlarının bulunduğu bu teşkilatın üstünde ağır siyasi suçlar sultanın başkanlığındaki hususi mahkemede hükme bağlanırdı. Ordu mensuplarının davaları kadı askerler tarafından görülürdü. Mısır'da Sultan Baybars bir yenilik yapmış, dört sünni mezhep için ayrı ayrı kadıların başına bir tane değil, dört ayrı kadi kudat tayin etmişti ki bu da şer'i yönden adalete işaret sayılmıştı. Bu arada belirtilmesi gereken nokta adalet işlerinden sorumlu şahısların büyük divan veya eyalet divanları ile yani hükümet ile ilgileri bulunmamasıdır. Böylece herhangi bir siyasi veya idari baskıya maruz kalmaksızın adaleti yürütmek mümkün olmaktaydı. Kısaca açıklamaya çalıştığımız bu hükümet teşkilatı bazı ufak farklarla ve yer yer isimler değiştirmekle birlikte fonksiyonları birbirine yakın şekilde devam etmek üzere Osmanlılara kadar Türk İslam devletlerinde, hatta Orta Doğu Moğol teşkilatında mevcut olmuştur. Değişiklik bilhassa Mısır'da görülmektedir. Sultan Baybars zamanında Katibus Sır, Nakibül Cüyuş, Devadar gibi yeni vazifeliler tayin edilmiş ve En-Nasır Muhammed tarafından mühim bölgeler Naib Üs Saltana elinde toplamaktı. Tarafından mühim bölgeler Naib Üs Saltana denilen umumi valilerin idaresine verilmişti. Maksat bütün icra salahiyetini sultanın elinde toplamaktı. Hatta aynı sebepten bir aralık vezirlikte kaldırılarak bu vazife üç daireye ayrılmıştı. Sonra yine asıl idare nüfuzu vezirden de ileri bir ehemmiyet kazanan Üstadü't Dar'a geçmişti.